Doğum günü pastasının daha sağlıklı hale gelebilmesi için içinde kullanılan kekin yapımında tam tahıl unu kullanmak bir yoldur. Bir başka yol badem, ceviz, fındık gibi kuru yemişlerin un kadar ince çekilmesiyle elde edilmiş kuru malzemeden hazırlanmış kekler kullanılabilir. Ayrıca pastanın kremasında eritilmiş beyaz çikolata kullanılarak kremadaki şeker oranı azaltılmış ya da tamamen kaldırılmış olabilir. Böylece nispeten daha sağlıklı ama çok daha lezzetli bir pasta elde edilir. Pastanın arasında, krema ile kekin arasında meyvelerin, taze meyvelerin kullanılması başka karışımlardan gelen şekeri kestiği için daha sağlıklı hale getirir.